Merhaba arkadaşlar, hepiniz yepyeni videoda hoş geldiniz. Ben Ecem, bugün Firewatch'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu şey V ile mi açıyorduk? Neyle açıyorduk? Wave Scanner'ı. Aa, C ile fotoğraf çekebiliyormuşuz. Niye bana hiç söylemediniz? B ne? Bilmiyorum. Neyse. Ha, neyle açıyormuşuz Wave Scanner'ı? Bir şey scan ediyor. Görevimiz neydi?
This receiver just picked something up.
Söyleyelim. Bipliyor.
What? What thingy? What now?
Ne aldı bilemiyorum.
I found a device that picks up frequencies. It's how I found the reports last night, and it's going off now.
It just picked up a frequency?
Yeah, what could it be?
Bir frekans alıyor.
I don't know. You gotta find out.
All right, I'm on my way now.
Bulmalıyım, tamam. Gidiyorum.
You know what I just picked up?
No.
A fifth of Major Bueno tequila from the creek.
Are you drunk?
No! I am getting drunk.
Aa. İçtin mi? Harbiden yaptın mı bunu? Dur, kapat. 17, 18 tane şey ara.
Hey, Dee, I don't want to harsh your vibe, but maybe, just maybe, that's a bad idea.
Gerçekten kötü bir fikir değil mi ya?
Henry, Henry, Henry.
<laughs>
What?
You're harsh in my vibe.
Ne diyorsun be?
My thinking is I could stay up all night worried I'm going to lose my job because of the site fire, or I could not worry and let the chips fall where they may. It's not like there's any proof we were down there.
My thinking is I'm going to follow this wave receiver.
Öyle mi peki?
I like it when you think.
Ay, ay, ay. I'll just leave you alone with whatever these thoughts are.
Bir dakika. Radyoyu kapattım. Sanki bu taraftan geliyormuş gibi. Değil mi sizce de? Bir arttı sanki ha? Bir dakika. Şuradan inmemiz lazım. Tamam. <clears throat> Gidiyorum. Allah, orası çok şey, çok iğrenç bir yere benziyor. Artıyor sanki. Bilemiyorum, artmıyor da olabilir. Evet, şu anda artıyor. <clears throat> Neresi bu taraf? Onu buluyorum. Onu buluyorum. Yaklaşıyorum. Allah'ım sen beni koru Allah'ım abi. Allah. Neredesin? Çık. Çık. Burada bir şeyler oluyor. Aa, buldum. Allah'ım en korkunç yere girmiş. Aa, bakamıyorum, bakamıyorum. Aa. Bu ne? Backpack. Oo. Aha.
Shit!
Aa, ha, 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 smash.
What? Ah!
Ah. Ah. Geliyor. Dur. Onu açabilir misin? Açamaz mısın? Koş. Alarm çaldı. Oo. Geri mi dönmeliyim? Onu aldım değil mi? Ne yapmalıyım? M'ye bakalım. Ha, ay yerdeymiş. Almamışım çılgın ben. Bu ne? Ha? Bir anahtar. Aa! Aa, şeyin, cave'in anahtarı, mağaranın anahtarı. Mağaraya kimse girmemişti. Anahtarı da kaybolmuştu. Hatırlıyor musunuz?
What are you doing over there?
Dee, I found some sort of supply bag, light camping gear, some clothes, basics, but it was alarmed. I think that's what was making the receiver go haywire.
You're okay? It's not a trap or anything?
Yeah, I'm fine, but there's also a set of keys here.
Ama olabilir. Bir şey olabilir yani.
Now, I don't know why they'd be hidden out here. They say Shoshone National Forest, Cave 452. Is that the one in the canyon?
Yeah, it is. <sighs> Who the hell took them?
And what the hell is in that cave?
Okay, let's just think.
Gerçekten bunu bilmek istiyor musun? O mağaranın içinde ne olduğunu.
Says the woman with a half a bottle of tequila in her belly.
Maybe they're panicking and we're preparing to beat it. The fire has them spooked and we have new walkie-talkies, so we have the upper hand.
Yeah, well, it's hard to feel like you have the upper hand when you're standing in the dark in the middle of the woods.
Oh. Well, you're back in your tower. Maybe you need a drink too.
I'm not in my tower.
I am looking at a man standing in your lookout. And it's not you.
It is not me.
Oo, kulemde biri var. Kulemde biri var.
Oh my God, go.
I'm going.
Koş koş koş, kulemde biri var. Bir dakika, <laughs> map'ime bakıp böyle koşacağım. Nereye? Şu anda tam bundan da işte bakabiliyorum. Allah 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 Allah.
Kulemde biri var, kulemde biri var, kulemde biri var. Kulemde kim var? Nereye gidiyorum? Kulemde kim var? Yo yo. Şarkı yapabilir miyim? Acaba kulemde kiri var? Dur <laughs> diye konuşamadım. Kulemde kim var? Kulemde kim var? Kulemde kim var? Kim var kulemde? Lanet olsa pislik seni geldim. Geldim. Geldim seni. Seni pislik. He. Allah! Senin için geliyorum. Atlamak. Dur. Oo. Ne? Biri Walkman bırakıp gitmiş. Ne diyor? <clears throat> Çalık.
Delilah. What? Think about it.
Oo. Oo.
Did he leave something?
Oo.
Come on, I can see you over there. Is that a tape player? Did he leave you a tape?
Bizim yaktığımızı düşünecekler. Herkes bizim yaktığımızı
What's on the tape, Henry?
It's a tape of us talking down at the site.
düşünecek. <clears throat>
It sounds like it was recorded from somewhere nearby.
Oh, Jesus.
Yeah, and it sounds like we were the ones who burned it down and that it was your idea.
No.
We are screwed.
No!
Hayır, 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 hayır.
Dee, just don't freak out, okay? Don't freak out.
Oh my God, what the fuck is happening, Henry?
Delilah'ın yaktığını düşünüyorlar, yani bana yaktırdığını, onun fikri olduğunu. Düşünmelerini sağlayacak bir tape var ellerinde. Neden bunu yapıyorlar? Eski sevgilisi falansa.
God, I think I'm gonna be sick.
Hangover.
It's going to be okay. We haven't done anything wrong.
Someone claiming to be Henry in Two Forks called a lookout in another sector early this morning and said that I knew what caused the Wapiti Meadow fire.
Aynen, her şey iyi olacak.
So I just got off the horn with that lookout who's wondering what I know, or that I'm an arsonist, or that I'm fucking losing it. Furthermore, I bet you don't have the only tape of us from last night, so someone has evidence to back it up. We need to find out what someone's been keeping in that cave.
I'm going down there now.
We don't have a lot of time left out here, and if we don't find some fucking answers, when they lift us out of here, it's gonna be in handcuffs.
Tamam, bizim yaktığımızı düşünecekler az.
We have to stick together, okay?
Evet, beraberiz. Yani onu öyle satamam.
Keep our story straight. From the first day with those girls to the person breaking in on our conversation, everything.
Az falan diyemem.
We gotta be honest and consistent.
Yeah, I suppose you're right.
I know.
Yapacağız, tamam. Sorun yok. Sorun yok. Halledeceğim. Yoruldum. Biri neden bunu yapsın ki ya? Neden böyle? Turtle ay Enes. Şşt. Seni. Şşt. Tipe bak. Tipe bak. Nerede? Nerede kafan? Kafan yok. <laughs> Enes çok tatlı. Gel. <laughs> Nasıl hızlı koydu hayvan. Neyse. Tamam. Baltam elimde. Baltalar elimizde. Uzun ip çantamızda. Biz gideriz ormana, ormana. Gidiyorum. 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 Tamam. Şimdi bana cave'e git dedi. Cave. Cave şurada. Cave şurada tam yok andırdı. Tamam. Şu anda tam olarak bir şey diyeceğim. Bu pusuladan daha kolay. Pusuladan çok daha kolay. Çok iyi, beğendim. Şunu bir koy. Pardon. Zaten pusulamın yerine geçmiş o. Bir dakika. Şu anda North'a gitmemiz. North önce biraz East yapalım. Sonra North yapalım. Tamam. East. Önce biraz East koşuyorum. Tamam. Galiba geldim. North yapıyorum. Galiba biraz yanlış gittim ama evet, şuradan şuradan, tamam. Değil mi? Doğru mu? Bakalım. Evet, doğru gidiyorum. Buradan direkt aşağı doğru bulurum yolumu. O mağaranın içinde ne olduğunu bulmak zorundayız. Adam mağaraya gitmemizi gerçekten istedi. Bize ne yapmaya çalışıyor? Kendi kızları öldürdü. Bizim üstümüze mi atmaya çalışıyor? Bunun için bu kadar şey yapar mıydı acaba? Bu kadar uğraşır mıydı? Ne bileyim, o teyplermiş. O şey kime aitti o çadırlar, o yaktığımız? Onun kime ait olduğu ortaya çıksa o yapmış olmuyor mu?
Hey, you didn't actually make that call, right? To the other lookout? It just stuck in my craw.
Hayır, ben kimseyi aramadım.
I let myself imagine how fucked I would be if you'd been lying to me. But now that I asked, I kind of just wish I hadn't.
Hayır. Hayır, tabii ki aramadım.
Of course I didn't. No way. They're trying to pit us against each other.
Yeah. Yeah, you're right.
That's not gonna happen, though.
Thanks, Henry.
Bizi birbirimize düşürmeye çalışıyorlarmış. Başka lookout'ı aramış mıyım? Ne yapmışım ben? Öyle bir söz söylemiş ama başkası aramış aslında. Galiba adam mı aramış? Ne yapmış? Bilemiyorum. Burası böyle miydi? İlginç. Cave'e gelmedim değil mi? Cave'e daha var. Cave'e gelmişim. O cave'de çok çılgın şeyler olacak. Bunu biliyorum. Aç. Gidiyorum. Gidiyorum. Tamam. Hadi yapalım şunu. Ya şimdi ya da hiç. Tamam. Şöyle yarısalar falan. Oh, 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 oh.
The hell?
Biri geldi, biri girdi içeri. Ya da arkamdan kapattılar.
Jesus, this is a big cave.
Arkamdan kapandı. Bunu şu anda yapmak... Tamam, bunu yapacağız. Başka çare yok. Burada bir yol var ona. Squeeze through, tamam. Geçiyorum. Allah'ım ne olur jump scare çıkmasın. Ay. Tamam. Hey. Hey. Çılgın. Atlıyorum.
It's freezing in here.
Oo, soğuk. İçerisi çok soğukmuş. Bu ne biçim bir mağara? Neden biri böyle bir
Is anybody down there?
ayakkabı mı? Buraya biri mi düşmüş olmuş? Oo. Tamam, bir şey yok. Hey. Hey. Lala şu an konuşabiliriz. Güzel olur. Aa, çok jump scare'ımsı. Ah, drop down, tamam. Aa, çok çok daha jump scare'ımsine bakmıyorum. Tamam, drop down. Allah'ım geliyor sanki bir şeyler. Ha, ne oluyor ya? Allah'ım, ablam girdi odaya, bütün konu. Aa, bakamıyorum. Neredeyim ben?
Ben neredeyim? Trapped in a cave. Bir dakika, birbirini öldürmeye mi çalıştı? Ben mi fark etmedim?
Hey, are you there?
Yeah, what is it? What did you find?
Nothing yet, because someone tried to trap me in there.
You saw someone?
No, someone slammed the gate behind me and then ran away. I found another way out, but if I hadn't, Jesus!
So you didn't find anything?
No, there's a spot where someone had sunk an anchor, but the hardware's gone now.
<sighs> I don't have any climbing equipment.
I just have my ropes. I'm going to hike back to Two Forks and see if I can find anything that could double as an anchor to use in the spot.
Well, that doesn't sound dangerous.
Bir dakika. Aa, şey buldum. Biri buraya gelip kalmış.
Delilah, I just found an outcropping that someone was using as a little fort. I think it was Brian Goodwin.
Aynen, Goodwins yazmış.
Really?
Yeah, he built himself a real castle. I mean, he was in the middle of really sprucing up the joint when they left.
Böyle mi examine yapıyorsun Allah aşkına? Allah Allah ya. Trinity Ranger.
Huh.
Bakalım.
Brian stole his dad's climbing gear, his anchors.
That's convenient.
Yeah, it is. I think he was going to hide them in a cash box or something and never got around to it. I mean, he left a note for a ranger to find them and send them back to him in Nebraska.
Because he hated climbing?
Yeah, I mean, it sounds like Ned was pushing him, and pretending to lose his anchors was the easiest way to put a stop to it.
I hope it worked. God, what an asshole.
Yeah. Man, that is the sort of thing that would have caused me to catch a
Bir dakika, kestim sözünüzü ama şöyle de okuyabilirim.
beating growing up.
Yeah, well, I wouldn't put it past old Ned.
Aa, tuhaf, çok bir de yanlış tıkladım gene. Tuhaf şeyler oluyor. Notlar var. Demek şey diyor. Zorla getirmişler. Burası da sembolü. Çok tatlı. Ve zorla getiriyormuş. Babası aslında sevmiyormuş.
Bunch of rocks stacked up. He made a wall and a perimeter.
<sighs> God. Yeah, that's perfect.
You know, maybe he made it because he was afraid of them.
Whenever I think of Brian possibly going through this crap, I get <sighs> sick to my stomach.
Yeah.
Tamam, başka bakacak bir şey yok orada.
Sorry.
Brian buradaymış. Bilmiyorum, buraya zorla işte getiriliyormuş az önce dediğim gibi. O yüzden bir şeyler yapmış. Buradan inemiyoruz mu peki?
İnemiyor muyum gerçekten ya?
So, something I never told you, or anyone, about Brian.
Brian'a söylemedi.
In regards to him being out here, you know, being against the rules. <sighs> They almost got busted. Brian liked to go out on the railing of the tower and wave at the planes that dump water on fires, and <sighs> I got a call because someone thought a kid was up in Two Forks. I lied and just said it was Ned. If I ratted him out, they would have been forced to leave, and I don't know, I guess I just felt like I was saving him from whatever shitty life Ned was going to bring him back to. Not that it ended up mattering.
Bir dakika ya. Bu Ned'le ilgili Ned babası. Tamam mı şimdi? Brian oğul, 12 yaşında küçük çocuk. Bizi bu şey yapan Ned olamaz mı? Belki oğluna belki bir şeyler yaptığını şey ettiği için. Anlamıyorum olayları ama ne olduğu hakkında bir fikrim yok. Yani bir şey yapıyor ama nasıl geri döneceğiz bu arada? Şuradan koşayım mı? Az önce çıktığımız yerden çıkamamıştım. Geldim, tamam. School folder. Aradım.
I found an old school folder. Brian was a hell of a doodler.
Dur. Aa, ne güzel çizmiş. Keep hand drawing. Tamam. Hepsini keep ediyorum. Niye bilim şey ödevini yapmış? İlginç. Şu animal nest. Bakalım banner. Pick up. Salla gitsin. Aha! Bu bir şey. Bu ne? Aa, iniş için. Bir dakika. Old pillow. Tamam.
He made this place pretty comfy, too.
That's an achievement.
Yeah, at the expense of what are probably stolen pillows.
Buradan inmemizi sağlayacak olan şey o değil miydi? Nasıl ineceğiz oğlum? Biz ne bulduk az önce? Ben bir şey aldım ama ne olduğunu anlayamıyorum. Bir dakika bulacağım, tamam, bir saniye. Ha, dinozor. Tipe bak. Benim de böyle bir dinozorum vardı. Eski günler. Oh, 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 oh. What the? Dinozor coştu mu? Ne oldu? Allah'ım, korku dolu sesler. Şu ipe bakıyorum da. İpi takip etmemiz gerekiyor olabilir mi? Sonra aha. At. Buna tamam, buna çaktım şeyi. Kendime iplik yaptım. Tamam, süper. Tamam, inebilirim aşağı. İnebilirim, evet, şey çıksa. Tamam.
Gidiyor. Gidiyorum. Gittim. Tamam.
What do you think is in there?
Aa, burada ne olduğunu bilmiyorum.
I don't know, really. I mean, we gotta find out. What do you think?
Whatever it is, they don't want you telling anyone about.
I mean, they closed the door when they could have just...
Bashed your head in with a rock or chopped you up with a
Are you serious with this shit right now?
hatchet. God, are you sure you want to go back in there?
Aa, bilmiyorum. No.
Well, let me know before you go back in, okay?
Bilmiyorum ki nereye gidiyorum. <laughs> Onun hakkında da fikrim yok. Bir dakika. Ha şeyi daha fazla... Mağara keşfet diyor ya. Evet, gideceğim oraya, gideceğim. Gideceğim, tamam. Diyor ama mantıklı yani. Beni sırf orada tuzağa düşürmektense ya öldürebilirdi, şey edebilirdi.
Oh, also, those girls turned up.
Evet, ne oldu?
Looks like you didn't kill them. Nobody did. They took some farmer's tractor for a joyride down in Riverton and landed in jail.
Aa, kızlar bulmuş. Of. Of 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 of.
Damn it.
Those girls really did a number on you, huh?
Hah.
No, I'm glad they're not dead, but it also means that they weren't a part of what's going on.
Yeah, I suppose you're right. You just have to keep searching.
Yeah.
Kızlar ne olmuş? Bildikleri bir şey yokmuş herhalde. Kızlar ölmemişler. Bir tane traktör çalmışlar. Sonra çaldıkları için hapishaneye girmişler. Bizi bu kadar gün boyunca endişelendirdiler çılgın kızlar. Chelsea ve Tina buradan selam olsun onlara. Şu an nereye gittiğimi bilmiyorum ayrıca. Haritaya bakabilir miyim? <clears throat> Şu an tam olarak South'a gitmem lazım. Ve evet, South'ta bu tarafta. Geldim. Kapıyı arkamdan kapatan arkadaşa da buradan sevgilerimi yolluyorum. Şöyle açıyorum şeyimi, tamam. 100K'ye gerek var mı hala ya? Anahtarı aldım. Kapıyı ben kapatsam kendi arkamdan olmaz mı? Çılgınlık olsun. <clears throat> Yine korku dolu anlar geliyor şimdi. Ama ne yapsın, öbür bölümde gelsin. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.